Bugün iki tane arkadaşım var. Eymen Baba Pro ve Kuti TV var. Şimdi içimizden biri saklanacak. Jack ve
Arkadaşlar veriyorum sözünü.
Ve aha bu hayvan gibi şeyin içine gireceğiz.
Şimdi
Şimdi Memo sen dönder kamerayı, biz saklanacağız.
arkadaşlar şimdi
Sen de bir saklandığında biz gözükmeyeceğiz ama. Tamam, Kutay saklanıyor, ben gözükmeyeceğim.
tamam.
Döndür kamerayı o tarafa. Şimdi ben saklanıyorum. Yok, ben saklanmıyorum, şu an belirleyeceğiz. Kim olsa kim olsa. Tamam bulduk. Şimdi o kişi saklanıyor.
Arkadaşlar birisi saklanıyor.
Şimdi o kişi saklandı. Göster Memo kim.
Sizce arkadaşlar bu kim? Kuti TV diyenler bir ya. <laughs> Arkadaşlar Kuti TV çıktı.
Bakalım sıra kim saklanıyor şimdi.
Şimdi ben tutuyorum kamerayı. Arkadaşlar. Ben şöyle kendimi göstereyim.
Memo sen.
Muhammed Salah. Saklanın hadi ya.
Tamam.
Sizi mi bekleyeceğiz oğlum?
Kimi bekleyeceğim?
Saklanmak üzereler. Sence Eymen Baba Piro mu yoksa Memoş mu? Saklandı. Söyleyin bakalım. Eymen Baba Piro mu yoksa Memoş mu?
Çok fazla yer var. Mutfak.
Ana ana ana. Öğretmenim bugün canlı ders.
Kutay ben kazandım.
Şimdi kameraman benim, verme.
Haydi.
Yok. Eymen Boy.
Çevirdim kendime. Ne kadar yakışıklıyım ya. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bu köpekler saklanacak. Biz de onları bekleyelim. <laughs> Kim saklandıysa kafasına geçirdim ama neyse. Şimdi sence buradaki Kutitik TV mi, Memoşik TV mi? Bulun bakalım. Düşünme süresi ve çık. Oradaki kişi tipsiz Kutay'mış.
Arabana gaz pedal.
Kameramanımızı alalım. Buyurun kameraman.
Kameraman.
Ne kanı size ne tadı.
Arkadaşlar gör.
Kameraman.
Şimdi kameramanımız Kuti TV.
Baksana. Bak en malımız.
Saklanan kim olacak bakalım? 3. Kutay sen çevir.
Arabana gaz pedal.
Şimdi Memoş'cum.
Merhaba.
Şimdi saklan.
Arkadaşlar bu video çok uzun sürecek. Yani yapacağımız uzun sürecek. İzlemeye de bilirsiniz yarısını. Yarısını izleyip yarısını izlemeyeceksiniz çoğunuz. Biliyoruz. O yüzden uzun çekiyoruz. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Lan şuradaki kim? <laughs>
Tekrar değiştirelim saklanalım.
Evet, tamam.
Arabalar oldu Allah
Bekleyin. Bir saniye. Şimdi saklanan kişi saklanıyor. Ve saklandı.
Acaba kim? Buradaki sence Memoşik TV mi yoksa Recepik TV mi?
Bu Memoşik TV.
Aa, bu da...
Yes ol Gaston. <laughs>
Ama neden sündü bir
Arkadaşlar leğen işe yaradı. Leğen beni korudu.
Sıra bende, verin bana şunu.
Hemen.
Neyse neyse sa.
Kalamaz.
Hadi sündü bir baba. Memoş'un kanalı çok saçma videolar çekmiyor mu arkadaşlar? Çok saçma videolar çekiyor.
Aynen aynen.
Berbat videoları var. Şimdi biz saklanıyor adamlar. Ben de o sırada etrafa bakayım. Şu çamaşırlara bakın, hayvan kadar. Şimdi saklandınız mı? Tabii nereye saklandınız? Şimdi gözümüzü açıyoruz. Pustuk ki. Dur önce bir üstüne basayım, ses çıkaracak mı? Alo, kimse var mı? Lan ses de ha. Ses de çıkarmıyor. Aa, lan. <laughs> Kutaymış. Orayı bipleyelim mi? Bip.
Eymen sakın bu anı çekme, kendine bir bak.
Ben böyle işi.
Eymen. Eymen Kutay'ın job çektiğini gördüm, gösterdim mi?
Şimdi sırada kumeramanımıza veriyoruz. Al lan.
Eymen Kutay'ın job çektiği anı gösterdim mi?
Hayır, göstermedim.
Evet.
Şimdi
Şimdi oh, ne kadar da yakışıklıyız.
al, döndür bunu. Hayvanın tarafı çek. Şey, balkon çek, havanın kötülüğünü çek. Biz de saklanacağız.
Benim adım Nils Holgersson. Tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson. Dostlarımı seviyorum. Açıyorum.
Aç.
Yıldızların tadını çıkar. Kuti TV arkadaşlar ve Eymo TV'de bulduk. <laughs> Sıra kameranızda.
Benim kameramı.
Kuki TV. Çık lan Memoş.
Yok. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Videonun içine evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size bir balık göstereyim.
Saklanıyorum. Bir son.
Aha. Balık.
Kalıpları var.
Merhaba. Bak Memoş videoları çok kötü. Sevmem ki. Saklandı şu an. Gösteriyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Eymo TV!